Merhaba kıymetli izleyenler. Karşılıksız çek suçunu anlattığım ikinci videoya hoş geldiniz. Video başlamazdan evvel Ramazan ayınızı tebrik ederim. Hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Bundan evvelki videoda kimlerin şikayetçi olacağını, kimlerin şikayet edilebileceğini, şikayette yetkili mahkemeyi anlatmıştım. Hatırlatma olması için önceki videoda kullandığım çek suretine tekrar bakalım. Bu videoda da aynı çek sureti üzerinden gide-, gide-, gideceğiz. Arkadaşlar bu videoda karşılıksız çek suçunda şikayet müddetinin ne kadar olduğu, nasıl hesap edileceği, nasıl başlayacağı anlattıktan sonra karşılıksızdır şerhinin nasıl yapılması gerektiği, usulüne uygun ve usulüne aykırı şerhleri göstereceğim. Arkadaşlar karşılıksızdır çek suçunda şikayet müddeti üç ay ve bir senedir. üç aylık şikayet müddeti çekin karşılıksızdır kaldığının öğrenildiği tarihten, yani suç tarihinden itibaren başlar. Uygulamada şikayetlerin yüzde doksan dokuzu bu üç ay içinde yapılmaktadır. Bu üç ay içinde çeki bankaya ibraz eden hamil veya ciro silsilesinde ibraz eden hamilden önceki cirantaların şikayet yapması halinde bir şıkın-, bir sıkıntı yoktur. Bazı hallerde üç aydan sonra şikayet yapılmaktadır. Arkadaşlar, eğer üç aydan sonra, yani ibraz tarihinden itibaren üç ay geçmekle şikayet yapan kişi çeki bankaya ibraz eden hamil ise şikayet müddetini geçirdiği için, yani çeki bankaya ibraz etmekle karşılıksız kaldığını öğrenip ve üç ayı da geçirdiği için davanın düşürülmesine karar verilir. Ama çeki bankaya ibraz eden hamilden önceki cirantalar şikayet yaparsa ne olur? Burada bir senelik şikayet müddetine bakmak gerekir. Yani şöyle arkadaşlar, uygulamada çeki bankaya ibraz edip karşılıksızdır kaldığını öğrenen hamil, çeki kendisinden önceki cirantaya iade edip bedeli nakden alıyor veya başka bir şekilde çek senet alarak e, karşılıksızdır kalan çeki elinden çıkarabiliyor. Çek alan önceki ciranta da kendisinden önceki önceki cirantaya aynı şekilde iade edebiliyor. Bu şekilde lehtar cirantaya, yani birinci cirantaya kadar çek dönebilir. Bu durumda e, çekin bu şekilde döndüğü cirantaya çekin döndüğü tarih mühimdir. Normalde çekin bu şekilde döndüğü ciranta üç ay içinde şikayet hakkını kullanmalıdır. Ancak uygulamada şikayetçi olan önceki ciranta çekin döndüğü tarih keşideci, yani şikayet dosyasındaki sanık tarafından bilinmez. Şikayetçi vekili de şikayet tarihi itibariyle veya üç ay geçmeyecek şekilde çekin kendine döndüğünü beyan eder. Bundan dolayı Bundan dolayı da yani çeki ibraz eden hamilden önceki cirantadan şikayetçi olması halinde bir senelik şikayet müddeti dikkate alınır. Yani şikayet müddeti içinde kabul edilir. Yani arkadaşlar burada şikayetçi için dikkat edilmesi gereken çekin ibraz tarihi yani suç tarihine göre bir senenin geçmemesidir. Bununla birlikte bazı hallerde müştekinin çekin kendisine döndüğünü beyan ettiği tarihin aksi anlaşılabilir. Bu hallerde yani çekin ön, ibraz eden hamil değil de önceki cirantalar şikayetçi olmuş ise o cirantaya döndüğü tarih çekten anlaşılabiliyorsa veya başka bir surette tespit edilebiliyorsa üç aylık şikayet müddeti hesap edilmelidir arkadaşlar. Bunun en çok karşılaşılan örneklerini, hallerini söylemek istiyorum. Birincisi, çekin ibrazından sonra bankanın ödeyeceği kısmi karşılığın alınması. Yani hamil çeki bankaya ibraz ettikten sonra çek bedelini tahsil etmeden, yani bankanın ödemekle mükellef olduğu bedeli tahsil etmeden çeki alıp kendinden evvelki cirantalara vermiş ise bu cirantalar şikayetçi olmadan evvel çekin bankadaki karşılığını alıyor. İşte bu tarih itibariyle önceki cirantada çekin karşılıksız kaldığını öğreniyor. Örneğimizde çek on Ocak günü bankaya ibraz edilmiş olsun arkadaşlar ve karşılıksızdır muamelesi yapılsın. Çeki ibraz eden hamil kendinden önceki cirantaya çeki iade etsin. Ve bu önceki ciranta veya ondan önceki ciranta, bu durum birinci ciranta yani lehtar cirantaya kadar devam edebilir. Çeki alan önceki ciranta bankaya yirmi Şubat günü ibraz etsin. Şikayetin ise yirmi beş, yirmi beş Mayıs günü yapsın. Bu halde şikayetçi olan önceki ciranta yirmi Şubat günü itibariyle yani çek karşı, kısmi karşılığını bankanın ödemekle mecbur olduğu karşılığı aldığı tarih itibariyle üç ayı geçirdiği için ve en son şikayet günü de yirmi Mayıs'a denk geldiği için ve bunun yerine de yirmi beş Mayıs günü şikayetçi olduğu için davanın düşürülmesine karar verilir. Yine aynı şekilde çekin kısmi karşılığını almak yerine doğrudan icra takibi yapan önceki ciranta, icra takip tarihinden itibaren üç ay içinde şikayetçi olmaz ise üç aylık şikayet müddeti geçtiğinden bunun yapacağı şikayetten dolayı da dava düşülür. Bu anlattığım durum başka şekillerde de ortaya çıkabilir ama bu diğer haller çok nadir görülür. Mesela çek alan önceki ciranta keşideciyle irtibat kurmuş, çekin ödenmesi için yazılı bir protokol yapmış yahut keşideci olan sanık tarafına çekin kendisine döndüğü tarihi ispat sadedinde yazılı bir delil evrak, verme, delil, evrak vermiş olsun. Bu hallerde de üç aylık şikayet müddeti az önce anlattığım şekilde hesaplanır arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu haller karşılaşılamayacak kadar nadirdir. Çünkü müşteki keşfedici olan sanık tarafına böyle bir fırsat bırakmaksızın şikayet hakkını kullanır. Arkadaşlar, bu videoda anlatmak istediğim bir diğer husus da karşılıksızdır şerhinin nasıl olması gerektiği. İlk olarak örnek çekimizi hatırlayalım arkadaşlar. Burada elli bir bin beş yüz liralık bir çekimiz vardı. Bu çeke baktıktan sonra usulünce bir şerh şablonu göstereyim. Burada şöyle başlıyor arkadaşlar. İş bu çek işte nokta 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 tarihinde ibraz edilmiş olup hesap bakiyesi nokta nokta noktadır. T L'dir. Nokta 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 T L kısmı karşılıksızdır. Ancak takas sistemi kapsamında ödeme yapılmamıştır. Arkadaşlar, bu takas sistemi kapsamında ödeme yapılmamıştır ibaresi çeklerin ekseriyetinde var. Çünkü ibraz eden hamil çekin kıs-, e, kendisi şikayetçi olup olmadığını, olup olmayacağını, çeki takibe kendisinin koyup koymayacağını bilmediği için ibraz anında karşılıksız çıkan çekin bedelini hemen almaz. Ya önceki cirantaya iade eder veya bu şekilde çeki elinden çıkaramaz ise daha sonra gidip karşılığını alır ve ondan sonra şikayetçi olur, icra takibine geçer. Arkadaşlar, çekin bankaya ibraz edildiği tarihe göre buradaki nokta nokta olan kısımlar ve çek bedeline göre, e, diğer bedel kısımları doldurulur. Şimdi bizim çekimiz elli bir bin beş yüz liralık bir çekiydi. Yine görüyorsunuz. Ve iki bin yirmi dört senesinde, yani otuz bir Ocak iki bin yirmi dörtten sonra ibraz edildiğini kabul edelim. otuz bir Ocak'tan sonra çeklerin bankaları, çekler için bankaların ödemeye mecbur olduğu miktar dokuz bin iki yüz yetmiş liraydı. Çek bedeli elli bir bin beş yüz liradan bunu çıkarınca kırk iki bin iki yüz otuz lira kalıyor. Ve çeki de üç Mart iki bin yirmi dört tarihinde ibraz edildiğini varsaymışız. O zaman iş bu çek üç sıfır üç sıfır üç iki bin yirmi dört tarihinde ibraz edilmiş olup hesap bakiyesi sıfırdır. Ha, bu arada da hesapta hiç paramız yokmuş. Ancak hesap bakiyesi sıfırdır. kırk iki bin iki yüz otuz T L'lik kısmı karşılıksızdır. Burada gördüğünüz gibi dokuz bin iki yüz yetmiş liralık banka mecburi karşılığını mahsup etmişiz. Ancak takas sistemi kapsamında ödeme yapılmamıştır şeklinde bir şerh olursa usulünce bir karşılıksızdır muamelesi yapılmış olur. Fakat bazı bankalar bu miktarı hiç hesaba katmaz. Yani ödemekle mükellef olduğu, ödemeye mecbur olduğu miktarı hiç hesaba katmadan çekin tüm bedelinin karşılıksızdır kaldığını yazarlar arkadaşlar. Bizim çekimiz elli bir bin beş yüz liralıktı. Buraya hesap bakiyesinin sıfır olduğunu belirtip şuraya da elli bir bin beş yüz liralık kısmı karşılıksızdır yazarlar. Bu halde bir sıkıntı yoktur arkadaşlar. Yani karşılıksızdır şerhinin usule aykırı, bu durum karşılıksızdır şerhin usule aykırı hale getirmez. Ama böyle bir çekle şikayet yapılınca İcra Ceza Mahkemesi ibraz tarihinde ödenmesi gereken miktarı bulur. Bunu vereceği cezadan mahsup eder. Arkadaşlar peki usulünce olmayan çek şerhi nedir? Buna bir örnek verelim. Burada usulünce olmayan ibaresinden maksat çekin karşılıksız kaldığının usulünce tespit edilmediği, dolayısıyla karşılıksız çek suçunun oluşmadığı hallerdir. Birinci örneğimizde arkadaşlar çekteki keşideci imzasının, çekteki keşidecisi imzasının e, keşideciye, yani keşidecinin banka kayıtlarındaki emsal, imz emsal imzasıyla tutmaması hali. Bu sık karşılaşılan bir haldir. Bu durumda bankanın çek karşılığı ödeme yapmaması, yap, çek karşılığında ödeme yapmamasının sebebi hesapta para olmamasından ziyade imzanın tutmaması olduğu için karşılıksız çek suçu oluşmaz. Yani hesapta bir miktar para olsa, bir geri kalan kısmı hesapta olmadığı için yine suç oluşsa dahi veya hiç para olmasa bundan dolayı suç oluşsa dahi ödeme yapılmamasının sebebi çek üzerindeki imza ile banka kayıtlarındaki keşideci imzasının uyuşmaması olduğundan kanunun aradığı şekilde bir karşılıksızdır şerhi yoktur ve suç, suç oluşmaz. Yine arkadaşlar ikinci örnek ise çek hakkındaki bir mahkeme tedbirinden dolayı çeki ödeme yasağı konulmasıdır. Çekte mahkemesinin ödeme yasağı olduğu için işlem yapılmamıştır şeklinde olur bu şerh. Bu durumda da ödeme yapılmamasının sebebi hesapta çek karşılığının olmaması değil de mahkeme yasağı olduğundan yine suç oluşmaz. Arkadaşlar karşılıksızdır ibraz şerhinde usulsüzlük halleri, yani suçun oluşmamasına sebep olan şerh halleri bu anlattığım iki durum ile sınırlı değildir. Fakat en çok karşılaşılan haller bunlar olduğu için bunlarla, bunları anlatmakla yetindim. Bu şekilde yani usulünce bir karşılıksızdır şerhi yok ise yapacağınız şikayet üzerine mahkeme beraat kararı verir. Arkadaşlar bundan sonraki videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.